Sen ne diyorsun ya?
Sen nasıl bir kralsın?
Bizimkiler ölecek gibiler, bir yerlere sıkıyorlar.
Clay atla, Clay atla, atla. Atla. Atla oğlum.
I got some.
<laughs> Ne yapıyorsun?
BRX Chia.
<laughs> Yolda koşturuyor. Ne yapıyor? Adam var mı acaba burada Muhsin?
Nak yemeyin genç adamlar.
Yok yok.
Loot satıyoruz. M4 var ha burada. Scar da var.
Vay adam.
4 ya da Scar alacağım.
O motor zannettim ben Muhsin. Bir bakayım. <laughs> Koşuyor bunu.
<laughs>
I got supplies.
Attım işaret.
Ben tamam alacağım onu.
Çekersin.
İlk defa mı yolda koşan adam gördün Clay peki? Tepkinden şey olursa.
Yok abi dedim hani biri uzadı. Hayır hayır. Bak şimdi abi biri uzadı ya. Dedim bu ne alaka diye burada. Bir de silah sıktım ya. Belki de sıktım.
Allah Allah.
Niye geliyor acaba diye bir düşündüm.
İyi. Güzel.
Bıçakla 1v2 atmak istiyordur belki. Anladım.
Önümüze adamlar girmiş gibiler.
Önden Oğaz geçiyor. Motor arkanda Oğaz var.
Buggy'yi gördüm.
Arkanda Oğaz var Morton.
Benim de arkamda buggy var.
Gördün mü?
Beklesenize. Gitme gitme bekle.
Buggy geldi mi abi sana?
Önünde Oğaz var Muhsin.
Yanımdan geçiyor, burası dolu.
Ne geliyor abi? Boğaz geliyor size. Geldi tamam.
Marked a location.
Burada kalalım gelin. Kalalım.
Şey için baktım da. Geliyorum biraz şimdi.
Gel geri dön. Takip et beni.
Benzin var mı buralarda?
Yok.
Beni takip et sadece.
Arkamda gel. Devam ediyor solda.
Camp dolu.
Gel sol tepeye gir. Gir buraya. Fightlayacağız. Nak bir. Oynayın şimdi. Hızlı oyna.
Nice.
Diğerine can at.
Nice. Evde var neydi?
Beraber oyna.
Sol sıkıyor, sol sıkıyor.
Küçük camdan atacağım. Tamam.
Ne atıyor bekle.
Kırık camdan
Ne
Ne
atıyorum neydi?
çekmiş, ne çekmiş, ne çekmiş.
atıyor, ne atıyor.
Parti atıyor.
Patlamadı.
Nate'deyim.
Hı hı. Eyvah eyvah eyvah.
Oynamanız lazım hızlıca. Hızlıca oynamanız lazım.
Arkamda
Çok zaman kaybediyorsunuz. Oynasınız hızlı.
Oynuyorum.
Oynayın beyler artık ya. Ben nasıl
Watch out!
Ne çek?
patladım?
Cenab öteydi.
Bir nokta. Ev içi tek kaldı.
Nice.
Oyna.
Girdim buraya.
Tekrar.
Burada.
Bitti.
Kolsuzluğa bak. Oğlum var ya harbi o kimdi o arabanın yanındaki?
Beni alabilir misiniz?
O kadar
Nasıl bayıldım?
Adam
Bekle.
kolsuzluğu görmedim.
konuşuyor tümünden ya.
Gel buraya gel, buraya gel. Buraya görmüyor değil mi?
Geliyor.
57 saniye var.
Oynarımız var oğlum bizim. Sağımızda olur muydu?
Abi
Sağımızdan sıkan var mıydı bizim?
Watch out!
Kartonlardan.
Var abi, var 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 var.
Watch out!
Buradan.
Watch out!
Evet evet.
19 saniye var.
Şurada değişik bir parça var abi.
Oğlum ben de.
Değişik tel parçası gibi bir şey var.
Tepeden sıkıyor tepeden. Bu sağ altın boş gibi benim.
Abi o da bana ilk bir sıkmıştı. O salmıştı orayı.
Kartonla çıkıyor yavaş yavaş. Alan geliyor.
Kartonlarım boş.
Watch out!
Tamam.
Gelsinize bak buradan böyle gelin. Bu yoldan gelin böyle. Direkt şu ikiliye kafa atacağız. Gel takip et.
Tamam yapıyorum.
Boost'unuzu fullleyin ama boost'unuzu fullleyin. Yakın temas silahlarınızı çekin. Takip et beni.
Tel atıyor.
Takip et beni, hiç durma. Takip et. Hiç durma, hiç durma. Yesinler birbirlerine. Hiç durma.
Ses çıkamaz, ses.
Geldi.
Ses çıkamaz, ses çıkamaz. Telden kaydı.
Sağlı gel hafif. Sol eğimde fight vardı, gel.
Geliyorum. Arkada buggy var.
Gel takip et beni. Takip et.
Eğimde baygın var.
Aldı galiba buggy.
Takip et beni.
Ediyorum.
Allah burada. Takip ediyorum ben.
Gir bu ikiliye.
Boş mu orayı?
Boş zaten, gir gir.
Tepesi smoke bu arada, haberiniz olsun.
Dolu dolu dolu.
Haberiniz olsun.
Bir kişi sıktı, bir kişi sıktı, bir kişi sıktı.
Ola
Sağ ev. Oyna vur oraya, oyna vur.
Girdim, girdim.
Tepe smoke, haberiniz olsun.
Tamam, bu sağa hızlıca oynayın, vurun. Tepe gelecek.
Tamam.
Hızlıca vurmanız lazım onu.
Patlatacağım patlatacağım abi. Oynamayın üst kata.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor, arka sıkıyor. Neyse.
İyisin.
Bak biri,
Tek oynama.
Kaldım, kaldım.
nak.
Tamam. Telden nak yedim ben, sorun yok.
Ne çekiyorum?
Tamam.
Ferhat dışarıda oynuyorum.
Tamam, iyisiniz.
Nice.
Öldü, öldü, öldü.
Sıla içeri gel, al beni.
Gel.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Bir daha var.
Öldü bu da.
Tepe,
Çok iyi.
Marked a location.
tepe, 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 tepeye bak,
Tel baydı beni, tel kafaya gelebilir, haberiniz olsun.
Gelemez, gelemez.
Like it sal.
Gel, bekle. Tamam.
Tepemiz de boşaldı, alan bizde.
Alttaki bütün killerimi çalmış ya. Alttaki bütün killerimi çalmış. Mal.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Watch out!
Alan bizde, rahat oynayın.
Aa bu geçtiğimiz Toros eğimde biri vardı.
Açık, tepe açık, tepe açık.
Watch out!
Yolun orada Toros eğimde.
Tamam, sıkıntı yok.
Loot çekeceğim ben.
Lootlardan smoke falan hepsini toplayın.
Gel fight'tan.
Bak biri.
İyisin.
Mek geliyor.
Sen ne yapalım?
Yanınıza sakın hiçbir araç yaklaştırmayın.
Arabayı patlatalım.
Ona can az, ona can az.
Marked a location.
Açı alsam bunlara
Burada
Watch out!
ya.
bir kişi var.
Ne, solun doluydu, burası doluydu. Açı alamazsın, vurur seni.
Watch out!
Aynen aşağıda.
Watch out!
Sollu var, bak bak, aynen sollu var.
Marked an airdrop.
Bir yapamam.
HS'si var, HS'si nak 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 nak.
Çok iyi, çok iyisin.
Hmm.
Şimdi finish çekemiyorum diye.
Bizim arka tepemiz bir kişi.
Watch out!
Bay geliyor, bay geliyor, bay geliyor. 550 atarım buralarda ya.
Lootlara bak, bir sürü loot var. Sola bakıyorum ben de görmüyorum şu anda araba koşan adam. Gördün şeyde.
Bak smoke'da adam var çok fazla, oraya baksanıza.
Watch out! Marked a location.
Tepenizde bir kişi kaldı sağlı hafif.
Marked a location.
Bak bak.
Orayı koruyorum ben.
Markıma bak.
Balya'da değil mi Muhsin?
Nak Ali'yi çekiyorum.
Nice'ın oğlum.
Sizin markımda oynarınız var mı? Markımda oynar var mı size?
Abi o çukura gireriz.
Bakayım bir abi sağ taraf görüyor orayı. Sıkıntı ama söyleyeyim.
Araba cover yaparsak gireriz. Mac falan vardı.
Bu tarafı görüyor.
Watch out!
Bu
İkinci kilim geldi.
Watch out!
tarafa benziyor.
Balya, Balya öldü mü?
Bilmiyorum.
Baylar ölmedi adam var orada.
Watch out!
Adam var öyle o şeyde. Sağ tarafta baylar var.
Watch out!
Okey.
Bakıyorum abi. Hala smoke attı kendine.
Watch out!
Burayı da alıyor onları da.
Şeye başka yer sıkıyor aynen. Diyorum aynen. Görüyorum. Nate bıraktı bekletmeden.
Araba içi oturuyor olabilir.
Bakıyorum. Nerede? Öldü öldü öldü.
Öldü.
Tamam bitti.
Çok iyi oğlum.
Öldü.
Sağımız kaldı 4'e 4 galiba.
Watch out!
Koşan var, koşan var, koşan var, arkana bak.
Önümüze geliyorlar.
Marked a location.
Nak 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 nak.
Nak yedim.
Gelene vurun, gelene vur direkt.
Çok iyisin oğlum.
Atladım.
Nak nak.
Circle'ım burada Clark gel.
Tamam aldım seni.
Benim önüm nerede?
Ya Balya'da ya Mac'te yatıyor abi.
Balya'da abi.
Watch out!
Mek tarafında. Balya Mek tarafında bir yerde.
Tamam. Açıktan koşabilirsin.
Kit basıyorum.
Bas git. Ben arkada kalayım.
Neydim varsa bana bıraksana biraz.
Siz yanınıza geleni vurdunuz mu yanınıza?
Şey. Arkada adam var.
Marked a location.
Yatıyor.
Evet kayada.
Yanınıza gelenizi vurdunuz mu? Yanınıza geleni vurdunuz mu?
Evet.
Burada da evet evet evet.
Vurdum, evet nakladım nakladım nakladım.
Evet.
Finish'ini almadınız. Finish'ini alın onun. Son iki kaldı.
Aynen.
Benim bir sağım var, bir sol var.
Nereye süründü? Finish'i nereye süründü gör.
Balya'ya naklayacağım abi. Net mesafesine gireceğim.
Önüm smoke atıyor.
Bir. Ezmeyi oynayacağım.
Sağım var bir tane.
AK geldi birinden.
Tamam. Muhsin sen geç nade atıyorum.
Buraya girsenize.
Aracımın canı yok.
Watch out!
Aracımın canı yok. Ben gittik daha.
Nakladım onu.
Çok iyi son bir.
Ön kaldı, ön kaldı.
Sol kaldı.
Ya hayır ya, lastik bitti.
Ön kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Watch out!
Son bir bura.
Tamam tamam.
Nerede Marco?
Balya mı?
Solla açıyorum, solla açıyorum.
Tam şu balyada, şu balyada abi.
Watch out!
Balyanın tam arkasında.
Patladı patladı patladı.
Bana ne
Öldü öldü öldü.
Çok iyi, bu kadar.
Elinize sağlık.
Abi kill çekemedim ya.
Evet sağ abi.
Killim var.
5 tane 5 vurmuş.
6 vurdum ben de.
İyisiniz, iyisiniz. Elinize sağlık.